LeBron James ile yüz yüze gelmek zaten inanılmaz olurdu. Ama idolümün beni küçümsediğini görmek bir şoktu. Ben, Arda Güler, Real Madrid'in futbolcusu, bir basketbol sahasında Kaliforniya'da bir efsaneye meydan okuyacağımı hiç düşünmemiştim. Peki oraya nasıl geldim? Her şey Türkiye'de başladı. Ankara'da ailem ve küçük kız kardeşimle büyüdüm. Futbol her zaman tutkum oldu ve beden eğitimi öğretmeni olan babam her gün beni teşvik etti. Çalışma olmadan yetenek, benzini olmayan bir araba gibidir diye tekrarlardı antrenman yaparken. 14 yaşındayken Türkiye'nin en büyük kulüplerinden biri olan Fenerbahçe tarafından keşfedildim. Haberi aldığımda sadece gülümsedim. Yolculuğumun henüz başlangıcı olduğunu hissederek. Fenerbahçe'de benim akıl hocam olan eski NBA oyuncusu Amerikalı Jason Thompson ile tanıştım. Bana basketbolu tanıtan oydu. Başlangıçta sadece futbol için koordinasyonumu geliştirmek amacıyla. Ama kısa sürede bu spora aşık oldum ve kulübün endişelerine rağmen her ikisini de uygulamaya başladım. Kulüp beni futbol ve basketbol arasında seçim yapmaya zorladı. Ama inatla her iki sporu da sürdürmeyi başardım. Futboldan edindiğim yeteneklerin hassas paslar, oyun görüşü ve vücut kontrolü doğal olarak basketbola aktarıldığını fark ettim. 2023'te futbol oynamak için Real Madrid tarafından transfer edildim. Ancak onlar bana kulübün basketbol takımıyla da antrenman yapma imkanı sundular. Madrid benim için yepyeni bir olanaklar dünyası açtı. Madrid'de basketbol takımında antrenman yaparken Lakers'ta LeBron ile bir sezon birlikte oynamış olan NBA gazisi Pablo Hernandez ile tanıştım. Pablo ve LeBron iletişim halinde kalmışlardı. Çocuk, sende özel bir şey var. Sadece teknik değil, o gözlerindeki ateş, o kararlılık. Bana gençken LeBron'u hatırlatıyorsun dedi Pablo bir gün art arda 3-3 sayılık basket attığımı gördükten sonra. Şaka yaptığını düşünerek güldüm. Boş zamanlarında basketbol oynayan bir futbolcu, tüm zamanların en büyük oyuncusuyla nasıl karşılaştırılabilirdi? Ciddi konuşuyorum, Arda. LeBron gelecek ay bir dizi tanıtım etkinliği için Avrupa'da olacak. Onunla konuşacağım. Sizin için bir buluşma ayarlamaya çalışacağım. Belki sana birkaç ipucu verir. Başlangıçta Pablo'nun sadece nazik davrandığını, bundan bir şey çıkmayacağını düşündüm. Fakat 2 hafta sonra hayatımı değiştirecek bir mesaj aldım. LeBron James bir Nike etkinliği için Madrid'de olacaktı ve Pablo bizim için bir buluşma ayarlamıştı. Büyük gün geldi. Etkinlik Madrid'in merkezindeki bir spor salonunda gerçekleştirilecekti. Çok gergindim.
Ve sonra, o geldi. LeBron James, eti ve kemiğiyle, spor salonunda yürüyerek sanki yerin sahibiymiş gibi ve bir anlamda öyleydi. Varlığı manyetikti, tüm bakışlar otomatik olarak ona dönüyordu. Pablo beni gördü ve el sallayarak yaklaşmamı istedi. Titreyen bacaklarla onların olduğu yere doğru yürüdüm. LeBron, sana bahsettiğim çocuk bu. Arda Güler, Real Madrid oyuncusu, diye tanıttı Pablo. LeBron beni tepeden tırnağa inceledi. Merak ve şüpheyi karıştıran bir ifadeyle. Tokalaşmak için elini uzattı ve konuştu. Demek futbolun harika çocuğu olup aynı zamanda basketbolda oynayabileceğini düşünen çocuk sensin. Ha? İlginç. Tonu arkadaşçaydı ama küçümseme izini tespit edebildim. Beni bir basketbolcu olarak ciddiye almadığı belliydi. Neden alsındı ki? Ben sadece boş zamanlarında basketbol oynayan bir futbolcuydum. Sohbet birkaç dakika devam etti. Pablo çoğunlukla etkileşimi sağlarken ben aptal görünmemeye çalışıyordum. LeBron futbol kariyerim hakkında birkaç soru sordu. Hayatımın bu kısmına gerçekten ilgi gösteriyordu. İşte o zaman Pablo, belki de LeBron'u etkilememe yardımcı olmak isteyerek şunu önerdi. Neden ikiniz biraz oynamıyorsunuz? Birebir, sadece LeBron'un neler yapabileceğini görmesi için Arda. Midem düştü. Birebir, LeBron James ile mi? Kesinlikle dehşete düşmüş görünmüş olmalıyım. Çünkü LeBron güldü. Bunun iyi bir fikir olduğunu sanmıyorum, Pablo. Çocuğa veya özgüvenine zarar vermek istemem. Ayrıca ilgilenmesi gereken bir futbol kariyeri var, dedi LeBron, gözlerine ulaşmayan bir gülümsemeyle. Bu bana mideme bir yumruk gibi çarptı. Artık sadece küçümseme değildi, açıkça hafife almaydı. LeBron James, idolüm, basit bir birebir için benimle sahayı paylaşmaya değer görmüyordu. İçimde bir şey ateşlendi. Her zaman sahip olduğum o rekabetçi alev, beni herkesten daha çok antrenman yapmaya, her harekette mükemmelliği aramaya iten şey. Aslında seninle oynamaktan çok memnun olurum dedim, sahip olduğumu bilmediğim bir cesaret bularak. En iyisinden öğrenmek bir onur olurdu. LeBron kaşlarını kaldırdı. Cevabımdan açıkça şaşırmıştı. Pablo gururla gülümsedi. Tamam, çocuk. Bakalım neler var. Ama uyarmadım deme diye cevapladı LeBron, meydan okumayı kabul ederek. Hızla haber spor salonuna yayıldı. LeBron James, Real Madrid'in genç futbol yıldızı Arda Güler ile birebir oynayacaktı. Etrafımızda küçük bir kalabalık oluşmaya başladı. Bazı gazetecilerin anı kaydetmek için telefonlarını çıkardığını gördüm. Kısa bir ısınma yaptık. Sakin kalmaya çalışıyordum. Yıllar önce Lasso'nun bana öğrettiği nefes egzersizlerini yaparak. Nefesini kontrol et, zihnini kontrol et. Zihnini kontrol et, oyunu kontrol et, zihinsel olarak tekrarlıyordum.
Kurallar basitti. 11 puana ilk ulaşan kazanacaktı. Her basket bir puan ve 3 sayı çizgisinin gerisinden atışlar 2 puan değerindeydi. LeBron, bir centilmen olarak başlamam için topu bana verdi. Topu aldım, dokusunu, ağırlığını hissederek. Zaman yavaşlamış gibiydi. Karşımda konumlanmış LeBron'a baktım. 2.06 m boyuyla ve 10 yıllık deneyimiyle etkileyici bir şekilde duruyordu. Ne yapıyorum diye düşündüm bir an. Ama geri dönüş yoktu. Dribling yapmaya başladım, alan yaratmaya çalışarak. LeBron çok çaba göstermiyordu. Açıkça yeteneklerimi küçümsüyordu. Bundan yararlandım ve sağa doğru hızlı bir hareket yaptım. Ardından aniden sola doğru bir değişiklik, futbolda sık kullandığım bir çalım. Minimum bir alan yakaladım ve şut attım. Top çemberde döndü ve girdi. Kalabalıktan şaşkınlık mırıltısı yükseldi. LeBron meraktan çok şaşırmış görünüyordu. "Acemi şansı," dedi gülümseyerek topu alırken. Şimdi saldırma sırası ondaydı. LeBron sakin, neredeyse tembel bir güvenle dribling yapmaya başladı. Sonra, zorlukla görebildiğim kadar hızlı bir hareketle, orada değilmişim gibi yanımdan geçti ve güçlü bir smaç yaptı. 1A birinci. Sonraki dakikalar bir basketbol dersiydi. LeBron benimle oynuyordu. Sadece televizyonda gördüğüm becerileri gösteriyordu. 2Y birinci, 3A birinci, 4A birinci. Açıkça kendini tutuyordu. Belki kapasitesinin %50'siyle oynuyordu ve yine de ona zor yetişiyordum. Şanslı bir atışla bir puan daha kazandım. Ama kısa sürede skor 10'a 2 oldu. Bir puan daha ve LeBron kazanacaktı. İşte o zaman bir şey fark ettim. LeBron'un yanından geçebildiğim birkaç seferde futboldan hareketleri kullanmıştım: çalımlar, ani yön değişiklikleri, ellerimle değil, ayaklarımla geliştirdiğim vücut kontrolü. Ya diye düşündüm. Çılgınlıktı ama kaybedecek neyim vardı? LeBron topa sahipti. Final sayısını atmaya hazırdı ve bu oyunu sonlandıracaktı. Sepete doğru bir hareket yaptı. Ama bu sefer hazırdım. Futbolda savunma yaparken geliştirdiğim zamanlamayı kullanarak beni bile şaşırtan bir hareketle topu çaldım. Top elimdeyken futbolda topu kontrol etmeye daha yakın bir şekilde dribling yapmaya başladım. Öngörülemeyen, yaratıcı, akıcı. LeBron, basketbolun geleneksel stilini takip eden rakiplere alışkın olarak bir an için şaşkın görünüyordu. Bu kafa karışıklığından yararlandım ve uzaktan 3 sayı çizgisinin arkasından şut attım. Top mükemmel bir yay çizdi ve girdi. 4A 10.
LeBron topu aldı. Şimdi daha ciddi bir ifadeyle. Artık tamamen küçümsemediğini görebiliyordum. Ama yine de ciddiye almıyordu. Daha karmaşık bir hareketle yanımdan geçmeye çalıştı. Ama yine futboldaki savunma bilgimi kullanarak hareketini öngördüm ve topu çaldım. 3 sayı çizgisinin arkasına koştum ve tekrar şut attım. 2 puan daha. 6'ya 10. Şimdi kalabalık gerçekten katılmıştı. Her hamlede şaşkınlık ünlemleri ve alkışlar. LeBron artık gülümsemiyordu. Gözlerinde bir şeyin değiştiğini gördüm, onu bir efsane yapan o rekabetçi yoğunluk. "Tamam, çocuk. Oyun bitti," dedi, çok daha ciddi bir savunma duruşu alarak. Ama şimdi mutlak bir konsantrasyon bölgesindeydim. İçimde bir şey tıklamıştı. Artık efsane LeBron James'e karşı oynamıyordum. Sadece oynuyordum. Her zaman yaptığım gibi spor aracılığıyla kendimi ifade ediyordum. Futbol ve basketbolu karıştıran hareketlerle 2 puan daha kazandım. Büyük LeBron'u bile şaşırtan melez bir stil yaratarak. 8'e 10. LeBron yine topa sahipti. Bu sefer tüm gücünü ve yeteneğini kullanarak geldi. Bir tren gibi yanımdan geçti ve sayı attı. 8'e 11. Oyun sonu. Yine futboldaki savunma bilgimi kullanarak hareketini öngördüm ve topu çaldım. 3 sayı çizgisinin arkasına koştum ve tekrar şut attım. 2 puan daha. 6'ya 10. Şimdi kalabalık gerçekten katılmıştı. Her hamlede şaşkınlık ünlemleri ve alkışlar. LeBron artık gülümsemiyordu. Gözlerinde bir şeyin değiştiğini gördüm, onu bir efsane yapan o rekabetçi yoğunluk. "Tamam, çocuk. Oyun bitti," dedi, çok daha ciddi bir savunma duruşu alarak. Ama şimdi mutlak bir konsantrasyon bölgesindeydim. İçimde bir şey tıklamıştı. Artık efsane LeBron James'e karşı oynamıyordum. Sadece oynuyordum. Her zaman yaptığım gibi spor aracılığıyla kendimi ifade ediyordum. Futbol ve basketbolu karıştıran hareketlerle 2 puan daha kazandım. Büyük LeBron'u bile şaşırtan melez bir stil yaratarak. 8'e 10. LeBron yine topa sahipti. Bu sefer tüm gücünü ve yeteneğini kullanarak geldi. Bir tren gibi yanımdan geçti ve sayı attı. 8'e 11. Oyun sonu. Etkinliğin geri kalanı duygular ve gerçeküstü deneyimlerin bir bulanıklığıydı. Sadece tuhaf bir ilgi çekici unsur olarak değil, meşru bir katılımcı olarak gösteri maçına katıldım. Geleneksel basketbolla futboldan teknikleri harmanlayan hamlelerle katkıda bulundum. Etkinlikten sonra, basketbolda etkileyici performans gösteren futbol oyuncusu hakkında daha fazla bilgi edinmek isteyen gazeteciler tarafından kuşatıldım. LeBron röportajlar için bana katıldı, kolunu omuzlarıma dolayarak. "Arda'yı tanıdığımda onu küçümsediğimi itiraf ediyorum," dedi LeBron kameralara.
Sadece kendi sporu olmayan bir alanda maceraya atılan bir sporcu olduğunu düşündüm. Ama yanıldığımı kanıtladı. Arda'nın yaptığı devrim niteliğinde becerilerin belirli sporları aşabileceğini, çok yönlülüğün ve atletizmin bütünsel vizyonunun tamamen yeni ve heyecan verici bir şey yaratabileceğini gösteriyor. LeBron, gördüklerinden etkilenerek Madrid'den ayrılmadan önce ertesi gün gerçekleştireceği özel bir antrenmana beni davet etti. Ve daha da önemlisi, becerilerimi geliştirmeye devam etmem için bana uzaktan rehberlik ederek basketbolda akıl hocam olmayı teklif etti. Doğal bir yeteneğin var, Arda. Ve bundan daha önemlisi, gelişme açlığın var, değerini kanıtlama arzun var. Bu öğretilemez, dedi LeBron, elini omzuma koyarak. Ertesi günkü antrenman hayatımın en gerçeküstü ve zenginleştirici deneyimlerinden biriydi. LeBron artık bana basketbol oynamaya çalışan bir futbolcu gibi değil, benzersiz potansiyele sahip bir sporcu gibi davranıyordu. Bana teknikler gösterdi. Sporda 10 yıllar boyunca edindiği bilgileri paylaştı. Ve en önemlisi, futbol ve basketbolu harmanlayan benzersiz stilimi geliştirmeye devam etmem için beni teşvik etti. Ben veya herhangi bir geleneksel basketbolcu gibi olmaya çalışma. Senin farkın tam da futboldan getirdiğin bu benzersiz yaklaşımda. Bunu geliştir diye tavsiye etti. İzleyen aylarda LeBron ile düzenli iletişim kurdum. Bana antrenman videoları, ipuçları gönderdi ve inanılmaz derecede yoğun programına rağmen sorularımı yanıtlamak için her zaman zaman buldu. Real Madrid'de profesyonel olarak futbol oynamaya devam ettim. Ancak şimdi basketbola daha fazla zaman ayırıyordum. Kulüp, potansiyelimi ve LeBron James'in bana rehberlik etme konusundaki ilgisini görerek basketbol takımıyla antrenmanlarımı kolaylaştırmaya başladı. Hatta benim için özel bir gelişim programı oluşturma noktasına geldi. İspanyol basını bu olağan dışı durumu haber yapmaya başladı. Basketbolda LeBron James tarafından rehberlik edilen profesyonel bir futbol oyuncusu. Bazıları bunu bir merak konusu olarak görürken, diğerleri futbol kariyerime zarar verebilecek bir dikkat dağıtıcı olarak görüyordu. Sahada ise performansım sadece gelişiyordu. Basketbolda geliştirdiğim beceriler daha iyi mekansal görüş, daha hızlı karar verme, daha fazla fiziksel dayanıklılık futbol oyunumda olumlu bir etki yaratıyordu. İlk karşılaşmamızdan 6 ay sonra, LeBron Los Angeles'ta basketbol ve diğer sporlardan yıldızları bir araya getiren bir hayır etkinliği düzenleyeceğini duyurdu. Şaşkınlığıma katılmak için bir davet aldım. Herkesin benim gördüğümü görmesini istiyorum, dedi LeBron telefon görüşmesinde. Farklı sporların nasıl birbirini tamamlayabileceğini, çok yönlü bir sporcunun nasıl engelleri aşabileceğini görmelerini istiyorum.
Los Angeles'ta etkinlik görkemli bir şekilde düzenlenmişti ve global canlı yayınla tüm dünyaya aktarılıyordu. Ana maçtan önce bir dizi gösteriler ve meydan okumalar gerçekleştirilecekti. Bunlardan biri de farklı spor dallarından atletlerin basketbola uyarlanmış becerilerini sergileyecekleri sporlar mücadelesi idi. Real Madrid'den bir futbolcu olarak NBA yıldızlarıyla bir beceri yarışmasında karşılaşacağım duyurulduğunda seyircilerden gülüşmeler duydum. Bazı profesyonel oyuncuların yüzlerinde küçümseyen gülümsemeler gördüm. Aylar önce LeBron'un yaptığı gibi beni küçümsüyorlardı. Mücadele, engeller arasında dribling, isabetli paslar, 3 sayılık atışlar ve smaçları içeren bir parkurdu. Her atlet kronometreyle ölçülecek, en iyi zamanı yapan kupa kazanacaktı. Diğer yarışmacıların parkuru tamamladığını, bazılarının etkileyici zamanlar yaptığını gözlemledim. Sıra bana geldiğinde sunucu düşük beklentiyi açıkça belirten bir giriş yaptı. Ve şimdi doğrudan futbol sahalarından basketbol sahalarına, bakalım Arda Güler düşmeden parkuru tamamlayabilecek mi? Seyirciden daha fazla gülüşme. Derin bir nefes aldım, Lasso'nun öğretilerini hatırlayarak. Nefesini kontrol et, zihnini kontrol et. Zihnini kontrol et, oyunu kontrol et. Düdük çaldı ve parkura başladım. Engeller arasında dribling neredeyse sezgiseldi. Futbolda uyguladığım aynı akıcılığı kullanıyordum. Belirli hedeflere yönelik isabetli paslar, sahada uzun paslar için kullandığım aynı teknikle gerçekleştirildi. 3 sayılık atış istasyonuna ulaştım. Devam etmek için 5'te en az 2 isabet kaydetmem gerekiyordu. Lasso'nun bana öğrettiği gibi topun yörüngesini görselleştirerek konsantre oldum. İlk atış, basket. İkinci, basket. Üçüncü, basket. Dördüncü, basket. Beşinci, basket. Başlangıçta gülen seyirci kitlesi, şimdi şaşkın bir sessizlikle izliyordu. Sadece smaç kalmıştı. Koştum, zıpladım ve topu güçle potaya bastırarak parkuru tamamladım. Skor tabelasında zaman belirdi. Yarışmanın en iyi zamanını yaparak NBA'in profesyonel oyuncularını geçmiştim. Sessizlik, alkışların patlamasıyla bozuldu. LeBron'u sahanın kenarında, kulaktan kulağa bir gülümseme ve yukarı kaldırılmış iki başparmakla gördüm. Etkinliğin geri kalanı duygular ve gerçeküstü deneyimlerin bir bulanıklığıydı. Sadece tuhaf bir ilgi çekici unsur olarak değil, meşru bir katılımcı olarak gösteri maçına katıldım. Geleneksel basketbolla futboldan teknikleri harmanlayan hamlelerle katkıda bulundum. Etkinlikten sonra, basketbolda etkileyici performans gösteren futbol oyuncusu hakkında daha fazla bilgi edinmek isteyen gazeteciler tarafından kuşatıldım.
LeBron röportajlar için bana katıldı, kolunu omuzlarıma dolayarak. "Arda'yı tanıdığımda, onu küçümsediğimi itiraf ediyorum," dedi LeBron kameralara. "Sadece kendi sporu olmayan bir alanda maceraya atılan bir sporcu olduğunu düşündüm. Ama yanıldığımı kanıtladı." Arda'nın yaptığı devrim niteliğinde becerilerin belirli sporları aşabileceğini, çok yönlülüğün ve atletizmin bütünsel vizyonunun tamamen yeni ve heyecan verici bir şey yaratabileceğini gösteriyor. Los Angeles'taki o gün, bugüne kadar devam eden bir yolculuğun sadece başlangıcıydı. Real Madrid'de profesyonel olarak futbol oynamaya devam ettim. Ama aynı zamanda spor çeşitliliğinin bir elçisi oldum. LeBron ve ben, karşılıklı saygıya ve çeşitli biçimleriyle spora olan ortak tutkuya dayalı gerçek bir dostluk geliştirdik. Birlikte hem Amerika Birleşik Devletleri'nde hem de Türkiye'de yoksul topluluklardaki gençler için çok disiplinli spor programlarını teşvik etmeye adanmış James Güler Vakfı'nı kurduk. Bu çocukların gözlerindeki parıltıyı görmek, atletizmi birden fazla biçimde ifade edebileceklerini anladıklarında hayal edebileceğim en büyük ödüldür. Sık sık LeBron ile ilk karşılaşmamı düşünürüm. Başlangıçtaki küçümsemesinin sonradan gelen her şey için nasıl bir katalizör olduğunu. Eğer en başından itibaren sadece nazik bir şekilde cesaret verici olsaydı, değerimi kanıtlama konusunda o güçlü kararlılığı bulabilir miydim? Bugün bulunduğumuz noktaya gelebilir miydik? Hayatın böyle ironileri var. Bazen tam da küçümsendiğimiz anlarda içimizde sahip olduğumuzu bilmediğimiz güçleri buluruz. Ve sonunda değerimizi kanıtladığımızda oraya ulaşmak için yapılan yolculuğun tanınmanın kendisi kadar değerli olduğunu keşfederiz. Şüpheci bakışlarla karşılaşan, küçümseyen gülümsemeler veya küçümseyici gülüşmeler yaşayan herkes için bunu yakıt olarak kullanın. Başkalarının küçümsemesinin içinizdeki o alevi, yanıldıklarını kanıtlama kararlılığını ateşlemesine izin verin. Ve sonunda başardığınızda, aynı durumda olan bir sonrakine yardım etmek için elinizi uzatın. Çünkü sonunda, mesele basketbol ya da futbol değil, LeBron James ya da Arda Güler değil. Mesele engelleri aşmak, sınırları aşmak ve insan potansiyelinin bizi koymaya çalıştıkları kutuların çok ötesine gittiğini göstermek. Ve bu, dostlarım, gerçekten muhteşem.